Evet. bin T L'lik fatura keseceğiz. bin T L bölü bir nokta on iki yapıyoruz önce. bir, bin bölü bir nokta on iki yapalım. sekiz yüz doksan iki nokta seksen beş. Gördüğünüz gibi sekiz yüz doksan iki nokta seksen beş. sekiz yüz doksan iki nokta seksen beş hemen çarpı iki. Evet, sekiz yüz doksan iki nokta seksen beş çarpı iki yüzde eşittir yapalım. Çarpı iki yüzde işaretine basacağız şimdi. Yüzde on yedi seksen beş. on yedi seksen beş biz yüzde ikisini bulduk şimdi. Önemli olan zaten yüzde ikisini bulmak. Hemen burada bin T L'den eksi on yedi seksen beş bulmuştuk. Şuraya yazayım. Bakın. on yedi seksen beş. Eksi on yedi seksen beş yapacağız şimdi. Yapalım. bin eksi on yedi nokta seksen beş eşittir dokuz yüz seksen iki on beş. Sonuç bin eksi on yedi seksen beş yaptık. yüzde ikiyi bulduk. dokuz yüz seksen iki on beş. dokuz yüz seksen iki yüzde on K D V dahil fiyatımız bizim. Şimdi fatura keseceğimiz yere gelelim. Buraya keseceğimiz kişinin T C numaralarını yazacağız. Diyelim bir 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 isim, soy isim, daha sonra il ilçe, kaydet diyeceğiz. Kaydettik. Tabii il ilçeyi soruyor. Hemen kaydetmiyor. A diyelim. Denizli diyelim. İlçe D diyelim. Önemli değil. Şimdi kaydet diyelim.
Adı soyadında istiyor ille. A diyelim. Soyadı yine A diyelim. Tekrar kaydet diyelim, bakalım ne olacak. Hı. Tamam, kaydetme işlemi başarılı. Şimdi sağ altta mal hizmet ekle var. Mal hizmet ekleye giriyoruz. Hemen şurada konaklama çıkacak. K'ye basıyoruz. Konaklama çıktı. Kaç gün? Diyelim üç gün ya da iki gün diyelim. iki gün ya da bir gün diyelim. Onu kendi hesaplayacak zaten. Biz burada yüzde onu bulmuştuk. K D V dahil tutarı biz bulduk. Biraz önceki yaptığımız K D V dahildi. Burada K D V dahil tutarımız neydi bizim? dokuz yüz seksen iki on beş. Hemen onu yazalım. dokuz yüz seksen iki nokta on beş yazdık. Boşluğa bir tıklıyoruz. Hemen kendi hesaplamasını yaptı. Kendi hesabını yaptı. Tamam diyoruz. dokuz yüz seksen iki nokta on beş zaten biz bulmuştuk. Şimdi burada hemen sol altta bir kutucuk var. Konaklamanın yanında. Onu işaretliyoruz. Aşağıya iniyoruz. Vergi ekle. Vergi ekleye tıklıyoruz. Şu üstte çift sıfır elli dokuz konaklama vergisi. Onu işaretliyoruz. Vergi iki. yüzde iki olduğu için iki yapıyoruz. Bakın. Kendi hesapladı. Ama netleştiremedik. on yedi seksen altı buldu. Biz on yedi seksen beş bulmuştuk. O seksen altı buldu. O sorun değil. Bir kuruşlar hiçbir zaman önemli değildir. İlle tam bir bin olacak diye bir şey yoktur. Burada hemen tamam diyoruz. Evet. Şimdi bizim rakam yalnız bin Türk lirası bir kuruş çıktı. Önemli değil, o bir kuruşlar önemli değil. Konaklama vergisi yüzde iki, K D V seksen dokuz yirmi dokuz.
Toplamda bin Türk Lirası kestik. Burada yapmamız gereken şimdi kaydete basıyoruz ve kaydediyor. Ondan sonra göndermek istediğimiz kişiye veya yazdıra basıyoruz. Kaydettikten sonra isterseniz hemen burada görüntüle var, kopyala var, yazdır var. Hepsini yapabilirsiniz. İndir var. Onu artık kaydettikten sonra kendiniz ayarlarsınız. Teşekkürler. İyi günler.